Arkadaşlar, Yeşil Düşler kanalından herkese günaydın, hayırlı sabahlar diliyorum. Bugünkü e, videom orkidelerle ilgili olacak. Bugün bu sabah uyandım, baktım bu benim güzellik bu sene sonbaharda çiçeklenmemişti. Onu bayağı uzun süre balkonda tuttum videodan önce, uzun haftalar boyunca. Ve çiçek dallanmaya başladı. Bugün de ilk çiçeğini açtı. Ben de sizin de görmenizi istedim bunu. Ve burada büyük orkidem var. Bu sonbahar kış boyunca çiçekliydi. Son birkaç çiçeği kaldı bunların. Bunların birkaç tane çiçeği kaldı. Bunu da daha sonra balkona koyacağım. Diğer orkidelerimi arkadaşlar balkona koydum. Çünkü bu serin havalardan faydalanmasını istiyorum onların. Tekrar çiçeklenmesini teşvik etmek amacıyla. Uzun yıllardır e, orkide bakımıyla uğraşıyorum.